Kimle hapse gireceğini soruyoruz. Kodese kimle düşersin sevgili Eda Ece?
Tamam. Ama şey yani kadın erkek ortak bir şey.
Kadın erkek karışık.
Kimle avluya çıkarsın?
Kimle aldı havalandırmaya?
<laughs> Tamam.
E, C, asıl ve önemli olan o.
Ceketim düzgün mü? <laughs> Beş dakika.
Evet.
Evet.
Çok iyi. Sevda Erginci ile mi Kodes'e düşersin yoksa Begüm Öner'le mi?
Ay Sevdoş'um benim. Ee, Begüm'ü de çok severim, Sevdoş'u da çok severim. İkisiyle Begüm'le kuzen oynadım, Sevda ile kız kardeşi oynadım. Yasak Elma'da iki sezon benim kız kardeşim oynadı. Sevda diziden gittiğinde Sevda böyle ne var iş bu yani biter başlar falan <laughs> modundaydı. Ben hüngür hüngür ay bu sahneyi nasıl oynayacağım <laughs> kardeşim gidiyor diye. Bizim yönetmenimiz Neslihan Yeşilyurt hüngür hüngür ağlıyor monitörde. Ben hüngür hüngür ağlıyorum, replikleri söyleyemiyorum hıçkırmaktan. Öyle veda ettik. Sevda'nın gidişine öyle üzülmüştüm. Begüm de çok şeker, dünya kibarı tatlı bir insandır. Hapiste Begüm'ü üzerler. Sevda daha sert. Sevda, Sevda beni de ayakta tutar. Kendine gel be çıkarız ne olacak <laughs> falan diyebilir. Sevda'yı seçiyorum.
Tamam. Sevda Erginci ile devam ediyoruz. Sevda Erginci mi Oğuzhan Koç mu?
Oğuzhan'ı da severim. Çok çalışkan, düzgün bir insan. Onunla da çalıştık. Ama Sevda beni kurtarır.
Sevda ile devam ediyoruz. Sevda Erginci mi Gupse Özay mı?
<laughs> Şimdi Gupse'ye geçmek zorundayım. Onunla yani tünel kazarız gene çıkarız yani öyle söyleyeyim. <laughs>
Gupse Özay mı yoksa Ben Affleck mi?
Ben Affleck'in pek meraklısı değilim. Jennifer Lopez'le o girebilir istiyorsa.
Ay, ay.
yirmi yıllık bitmeyen bir şey var. Ben Gupse'yle devam edeyim.
Gupse Özay'la devam ediyoruz.
Evet.
Ben Affleck daha hiç seçilmedi ha. Kimse sevmiyor.
Türk halkına hitap etmiyor diyebilirim.
Ben Affleck seven var mı aramızda?
Ya bir ara yönetmenlik falan yapmıştı. Destekliyordum o dönem.
Si yokluktan sizinki.
<laughs>
Ee, Gupse mi yoksa Ryan Reynolds mı?
Ryan çok böyle o e, esprili bir süper kahraman oynadı ya. Onun da adını unuttum.
Evet.
B on ikisi var mı?
Dead...
Ha?
<laughs>
<laughs> Bugün birçok şeyin adını hatırlıyorum.
Deadpool.
Deadpool. O, o fikri çok sevmiştim. Ben bana çok şeker gelmişti ve Instagram'larını Blake Lively ile çok şeker kullanıyorlar. Sürekli yani mizah damarını çok seviyorum. Ama Ryan şimdi İngilizce konuşacak. Hapiste Türkler. Gupse ile devam edeyim. <laughs>
Gupse ile devam ediyoruz. Gupse Özay mı yoksa e, Gülenay Kalkan Ünlüoğlu mu?
Gülenay ablayı çok seviyorum yani. O kadar çok seviyorum. Kelimelerle anlatamam. Hayatınızda görebileceğiniz en tatlı kadın yani. Onunla her yere giderim. Gupse'yi çok yorduk. Yani Gupse çoktan tüneli kazdı kaçtı bence. <laughs> Gülenay ablayla devam edeyim.
Gülenay Hanım'la devam ediyoruz. Peki Gülenay Hanım mı yoksa Ryan Gosling mi?
Ee, Ryan yani herkes sana bir bayılıyor da. Niye?
Ben bayılmıyorum.
<laughs> Ryan Yok yok. Gülenay abla daha iyi Ryan'dan.
Bunun bir gözlüğü kalk gidelim, diğeri bok yeme otur diyor. Niye?
Bir de burada mavi gözlü.
Ee,
Ryan Gosling mavi gözlü ki boyuyor musunuz bu gözleri bilmedim.
mavi be, mavi gözlü adam.
Ryan Gosling mavi gözlü mü?
Arkadaşlar Ryan Gosling mavi göz... Şaka şaka, mavi gözlü.
Kahverengi gözlü ya, La La Land'de mavi bir şey görmedim ben. Ya da bizim dizilerde mavi gözleri çok parlatıyorlar.
Özür diliyorum.
<laughs> Bana kahve gibi gelmiş de olabilir. Bizim color'cılar <laughs> açıyor ya.
Bakalım hemen Ryan Gosling'in e, kimliğine bakalım. Muhtemelen T C N O'sundan.
Kahverengi gözlü diyenler.
Ryan Gosling mavi gözlü diyenler el kaldırabilir mi?
Aa mavi mi ya?
Kahverengi gözlü diyenler el kaldırabilir mi? Bu nasıl büyük bir yalnızlıktır sevgili.
Hiç kimse ben... Ben adamın göz rengini bile fark etmediysem onunla hapisten falan çıkamam ya.
Aynen. Tabii ne işin var?
Gülenay ablayla devam ediyorum.
Bununla devam ediyorum. Peki Gülenay Kalkan Ünlüoğlu mu yoksa Biran Damla Yılmaz mı?
Ay Damloş'u da çok seviyorum. Sete gelip en hızlı sevdiğim insanlardan biri. Bu kadar kibar, nazik ve içten. Terazi, yengeçe terazi.
Aa.
O da evet çok şeker. Ee, Damla'yla hapisten çıkabilir miyiz? Çıkarız ya. Hadi Damla'yla devam edelim.
Damla ile devam ediyoruz. Damla Yılmaz mı, Jake Gyllenhaal mı?
C iki de istemedim ya.
Jake de elimizde patladı.
Damla'yla devam.
Damla Hanım mı, Buğra Gülsoy mu?
Ay Buğra. O kadar uzun süredir konuşmadık ki. Dur bir arayayım diyormuş.
<laughs> Ara ara.
<laughs> ee, ya çocuğu oldu daha yeni Nilüfer'le biliyorsun.
Beşe basınca Buğra çıkıyor.
O yüzden şimdi çocuğu bırakıp gelsin mi ya?
Evet. Yok.
Damla'yla devam edeyim yazık.
Damla ile devam et. Damla mı, Jude Law mı?
Tamam Damlacığım görüşürüz. Sonra ararım ben seni. <laughs> Ben Jude Law'u arkadaşlar canlı izledim Londra'da. Ee, böyle sizin gibi en ön bilet almıştım. Oyun gereği de böyle salopetini indirip en öne oturuyor. Bacakları böyle sarkıyor ve şöyle rolü gereği şöyle hareketler yapıp bana çarpıyor. Ben adamın dikkati dağılmasın diye bacağımı çekiyorum falan. Öyle anılarımız var yani. <laughs> Ya beni hatırlar herhalde. <laughs> En öndeki kız hani bacağını çarpmasın diye aşırı kibarlık yapan. Jude.
Fotoğraf falan çektirdin mi çıkışta bekleyip?
Jude. Yok.
Çektirmedim.
Yani o çıkışlar şey üç mahalle falan kuyruk oluyor.
Evet. O yüzden ama Jude Law'la devam ediyoruz galiba.
Yok çektirmedim. Tabii tabii yok çok iyi tanıyor beni. <laughs>
Hukukumuz var.
Tabii.
Jude Law mı, Ezgi Mola mı?
Aa Ezgi. Ezgi'yi de çok seviyorum. Ezgi ile hapiste bilmiyorum Ezgi Kocan Kadar Konuştu Ezgi'nin başrolken ben de daha çömezken onun kardeşlerinden birini oynamıştım.
Aha.
Bir daha da görmedim Ezgi. Yani Jude'la daha samimiyim. <laughs>
Ezgi ile Kodes'e düşsek Ezgi zaten bütün Kodes'i ele geçirir.
Jude'la daha yani hukukumuz var. Evet Jude'la devam edeyim.
Ben size söyleyeyim. Peki Jude Law mı, Christian Bale mı?
Christian Bale'ı de çok beğeniyorum.
İyi oyuncu, karizma. Ama işte dediğim gibi Christian Bale'i tanımıyorum.
Yaşlı mı?
Jude Law'u tanıyorum.
Aynen, çok mantıklı bir cevap.
Evet.
Christian Bale Paketoğlu size e, e, isterseniz. Jude Law mı yoksa e, Şevval Sam mı?
Ya direkt sattım Jude Law falan, hiç umurumda değil. Jude Law bu arada. Niye bana Love dedirtiyorsun?
Ben biraz <laughs>
Ama Jude... Yo, aslında sen daha doğru söyledin. Love. Jude Love. Doğru. Şevval'i tabii ki tercih ediyorum.
e, Şevval Hanım'la devam ediyoruz. Peki Şevval Sam mı Daniel Day-Lewis mi?
Kralı gelse alamazlar şu an <laughs> Şevval'i.
Öyle mi?
Şevval'le devam ediyorum.
Şevval'le devam ediyoruz.
Şevval'i çok seviyorum. Yani o çok iyi bir insan, çok özel bir insan. Yani hayvanlara saygılı, doğaya saygılı, insanlara saygılı.
Evet, bir de müthiş bir arkadaşlığınız da var.
Sesi güzel, kendi güzel. Senin için yani şu an arayayım, gel beni al diyeyim, işi gücü bırakır, uçarak gelir.
Ha, onu ben de yaparım ya.
Fedakar şey, sağ ol. <laughs> Yani Şevval on numara bir insan.
Şevval Hanım mı, Anna Torv mu?
Ee, bir dizisi vardı Fringe, onu izlemiştim, sevmiştim ama yani yok, Şevval tabii ki.
Evet. Şevval Sam mı, Jodie e, soyadı nasıl okunuyor bilmiyorum.
Ne bu kızı çok seviyorum. Evet bu şey Killing, Killing Eve'in başrolü.
E, şey,
Phoebe Waller-Bridge'in dizisi.
evet, polisiyesi.
Evet çok şeker bir oyuncu, müthiş bir rol oynuyor, böyle bir katili oynuyordu.
Evet. Çok becerikli gerçekten.
Ama Şevval tabii ki.
Şevval tabii ki. Şevval mi, e, Penn Badgley mi?
Yok ya.
Yak ya.
Yok ya, yani bunu Gossip Girl'de falan bile sevmiyordum yani.
Devam ediyoruz. Şevval mi yoksa James McAvoy mu?
Sinir ağız. Bu ne ya? <laughs> Gıcık bir ağız yapısı var. Ben <laughs> çenesi menesi yani şu an bile benle problemi var gibi bir fotoğraf. <laughs> Ne ne yaptım ben sana ben tamam kapatın falan.
<laughs>
Yok yok Şevval yani.
Şevval'le devam ediyoruz. Şevval mi, Johnny Depp mi?
E, Şevval'in oğlu var Taro. E, şimdi Sadakatsiz'de oynuyor Tarık Emir.
Evet, evet.
Onu da ağırlamanızı çok isterim.
Evet.
Gerçek ünlü nedir? Tarık Emir'dir yani.
<laughs>
Giyinmesi, iltifatları kabul ediş şekli. Yani Oxford'da oyunculuk okudu geldi çocuk. Bana bir koçluk yaptı. Benim bir yabancı audition'ım vardı. İngilizce bir audition istediler benden bir uluslararası iş için. Onu Taro'yla çalıştım ben. Taro benden yedi yaş küçük. Yani her dediği lafı dinledim. Böyle güzel oyuncu koçluğu yaptı bana. Ve mesela bize iltifat ediyor. Ay yok ya saçımı <laughs> falan deyip resim çektiriyor sana. Ünlüsün sen be, kendine gel falan diyor bizim makyöz <laughs> Sema. Yani Taro'nun yani giyindiği kumaş pantolondan, yani kendine gidip pantolon diktirip dokuz tane kolye takıyor falan ve gerçekten Johnny Depp gibi görünüyor çocuk. Yani gerçek ülkede bir tane ünlü var. O da Tarık Emir Tekin Taro, ben size söyleyeyim. Göreceksiniz ileride, ona benziyor. Şevval'le devam ediyorum çünkü Taro var elimde <laughs> zaten. Johnny Depp'e gerek yok.
Tamam. Peki Şevval Sam mı, Ewan McGregor mu?
Bu da sinir ağızlardan.
Sinir abi. Bunu, ha sen aa, anladım.
Yok istemiyorum.
İstemiyorsun.
Şevval varken seni ben ne yapayım?
Çok güzel söylediniz. Şevval Sam'la o zaman kodese düşüyorsun.
Yes.